Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Redmi'lerde telefonların özelliklerine bakacağız. Şurada tarayıcı özelliği var. Barkod okutabiliyorsunuz. Pusula yön gösteriyor. Ekran kaydedicisi var. Mi kumanda var. Telef telefondan televizyonla kuman telefonu kumanda haline getiriyor yani. Kızılötesi ışın olan telefonlarda tabii ki de. Klimanızı kontrol edebiliyorsunuz. Televizyonları kontrol edebiliyorsunuz. Başka ayarlara girelim. Ayarlarda kilit ekranı girelim. Kilit ekranında uykunu ayarlayabiliyorsunuz. Cep modu var. Telefonunuzu cebe dokunduğunda dokunmayı kilitliyor. Kilit ekranı zaman biçimi var. Ayarlayabiliyorsunuz. Geri gidelim. Ekran, karanlık modu planla, parlaklık düzeyini arttır. Tespit titreşimde bir şey yok. Bildirimler ve kontrol merkezinde kontrol merkezi tarzınızı değiştirebiliyorsunuz. Eski sürüm halinden yeni sürüme geçiyorsunuz. Yani eski sürümde eski sürüm şu anda kullandığınız şu şekilde oluyor. Yeni sürümde yenisi böyle oluyor. Ana ekrana tıklıyoruz. Ana ekranda sistem navigasyonu değiştirebiliyorsunuz. Hareketler, tuşlardan hareketine geçebiliyorsunuz. Tabii önce öğrenmeniz lazım. Ana ekran düzenini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şurada bellek durumunu gösteriyor. Tavsiyeleri gösteren reklamlar. Onları kapatabilirsiniz. Duvar kartını ayarlayabiliyorsunuz. Temalar var. Şifreler ve güvenlik. Yüksel olması var. Gizlilik. Pil ve performanstan ne kadar pil harcadığınızı, nelerin çok şarj harcadığını görebiliyorsunuz. Özel özelliklerden Game Turbo var. Oyunlar için video araç kutusu var. Yani ayarlayabiliyorsunuz. Videodan istediğiniz uygulamayı ayarlayabiliyorsunuz. Kayan pencereler var. Basit mod var. Yani büyük biri kullanıyorsa daha büyük hale getiriyor. Her şeyi basit hale getiriyor. Dijital denge ve ebeveyn var. Yani neler kullandığınızı gösteriyor. Ne kadar, neler yaptığınızı kilit açma, bildirim, ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu kadar.